Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Sosyal medyada Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın resmine bir resim çizmişler. Benim ilgimi çok çekti arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı aslana benzetmişler arkadaşlar. Aynı onlar gibi bir resim çizmişler. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok mutlu oldum onların güçlü olmalarını, yani aslanlar çok güçlü ve onları aslana benzetmeleri. Umarım siz de beğenirsiniz ve yorumlarda bana yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben her bir yorumu okuyorum ve önceden size teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. Eğer videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.